Üf, ya benim tanıdığım Selim bu kadar saf olamaz. Yani Tuğçe'nin rol yaptığını, palavra sıktığını nasıl fark etmez?
Ayşegül! Ayşegül!
Heh. Ya Ceren neredesin sen kaç saattir? Bir edebiyatçının yanına gittin yoksun.
<clears throat> Yokum çünkü şu anda Oscar aday aday adayı olmak üzereyim.
Ne?
Yani bizim edebiyatçı bir ödev vermişti ya, böyle hikayeler yazacaktık.
Hı.
Hani senin bize ajan yaptığın abuk ödev.
Ee?
Benim yazdığım edebiyatçı okumuş, çok beğenmiş. Onun bir sinemacı arkadaşı varmış, onu okutmuş. O da demiş ki ya bu hikayede böyle sinema tadı var, bunu kısa filme çeksinler demiş. Eğer bunu beğenirlerse festivale gönderecekler.
Hadi ya, ciddi misin?
Ciddiyim. Şimdi Murat eve kamera almaya gitti. Ben senaristim, Murat görüntü yönetmeni. Senin de yönetmen olmanı istiyorum.
Ben mi? İyi de ben...
Madem sen de bu kadar heveslisin o zaman hemen anlaştık yani biz. Sen bunu al oku. Yarın deneme çekimimiz var oyuncular için.
<laughs> Ama...
Ya farkındayım, sen şimdi çok heyecanlandın. Böyle kelimeleri bir araya getiremiyorsun. Ben senin heyecanını dindirmek için birkaç soru sorayım o zaman, tamam mı? Şimdi dünyada en çok batan film hangisi? <laughs> Titanic. <laughs> Peki en çok bilinen sessiz film hangisi? <laughs> Kuzuların Sessizliği. <laughs> Peki piyasada en çok aranan film hangisi? Neredesin Firuze? <laughs> Ay ben çok komiyim ya.
Ya... Ceren hani bu... Sana bir şey soracağım.
<laughs>
Yani senin çekeceğin film de yani böyle esprileri olan komedi bir film mi olacak?
Hayır. Psikolojik gerilim.
<laughs> İşte espri diye ben buna derim. <laughs>
Yo, ben çok ciddiyim.
O zaman okuyayım.
Hı, oku bakalım. Bak şununla başlıyoruz.
Hı.
Kaderin bizi buluşturduğu yerde görüşmek üzere. Kod adı Bertunç. Tam zamanında. Nasıl gidiyor?
Her şey planlandığı gibi abi. Selim Tuğçe'nin büyüsüne kapıldı, beraberce gittiler.
Ayşegül de çaresizce tek başına kantinin ortasına oturmuş, yılmış orada kalmış. Aa.
<laughs>
Ayşegül değil. Ayşegül yenge.
Pardon abi.
Fethi.
Buyur abi.
Zarfı getirdin mi?
Buyur abi.
Ayşegül yengeniz en çaresiz, en yalnız hissettiği anda gizemli bir göreve giden acılı kahramanın ona yazdığı bu buram buram aşk ve özlem kokan mektubu okuyunca <sighs> aramızdaki bütün engeller kalkacak.
Yani çok mu damardan yazdım mektubu abi?
Yüreğimi koydum ben bu mektuba, yüreğimi. Bak nasıl da atıyor.
Oh, oh! Abi harbiden pıt pıt atıyor.
Vallahi ses geliyor ha. Ha. Ha.
Şimdi gidin, bunu Ayşegül yengenize verin. Hadi.
Tamam abi.
Durun. Mektubun ucunu hafifçe yakın.
Niye abi?
Çünkü o yanık benim içimde alev alev yanan aşkın simgesi olacak.
Tamam abi yakarız. Hangi köşesini yakalım?
Oğlum Naci ne dedi Toygar abi? Mektubun ucunu yakın, içimdeki alev alev aşkın kanıtı olsun.
Askerdekiler sevdiklerine mektup yollarken böyle yapıyorlarmış oğlum.
Ne hisli adammış Toygar abi ya.
Vallahi gel yakayım kanka, getir şunu.
Ha, oh. Oh, çok güzel oldu çok.
Böyle miydi ya? Ya Fethi.
Hı.
Madem bu mektubun üstündeki yanık aşkın göstergesi.
Ha.
Daha fazla yakalım kanka.
Doğru söylüyorsun. Mektup ne kadar yanıksa Toygar abi de o kadar aşık demektir.
E bizim de bu aşka ufak bir katkımız olsun kanka, değil mi?
Oğlum lan. Biz ne kadar akıllı adamlarız ya.
Toygar abi bizimle gurur duyacak. Getir yakayım şunu.
Yak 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 yak. Yak yak.
Aklından geçenleri okuyorsun kanka.
Yandı mı ya?
Oo.
İyidir iyidir.
Kesin şimdi.
Oğlum işte büyük aşkın kanıtı. Allah.
Hayırlı olsun Tuğçe Hanım.
Size de Toygar Bey.
Çok çalıştık, savaştık, acı çektik, yaralandık. Ama en nihayetinde sevdiklerimize kavuşmayı başardık.
Eh, emeğimizin karşılığını aldık diyelim.
Telefon çalıyor. Alo. Tamam, geliyorum. Çocuklar aradığına göre Ayşegül Hanım benim acıklı mektubumu okumuş olmalı. Eh, duygusal olarak darmadağın olmuştur. Benim bir an önce gidip onu toparlamam gerekiyor. Anlarsın ya.
Anlarım anlarım.
Tuğçe Hanım. Nikah şahidim olur musun?
Ay evet. Eğer siz de benimki olursanız.
Memnuniyetle. <laughs>
<laughs> Hadi.
Hadi bakalım.
Bravo Toygar. Bana da bravo.
Selim?
Tuğçe de ne numaracı kızmış.
Ya evet, e, ben sana hep söylüyorum da inanmıyorsun ki. <laughs>
Ayşegül. Kusura bakma ama bir konuda kafamı rahatlatmaya ihtiyacım var.
Ya. Tamam o zaman. Bak ne diyeceğim. Ee, okuldan sonra yani bize gidelim mi? Hani ders çalışırız, muhabbet ederiz.
Ama en geç altıya kadar evde olmam lazım. Misafir gelecek.
Tamam olur. Yani altıya kadar olsun.
Anlaştık.
Tamam anlaştık. Neyse ben gideyim. Kantine gitmem lazım da bir şey okuyacakmışım.
Tamam.
Tamam. Bay bay.
Ayşegül.
Heh.
Okuyacağın şey bir mektup mu?
Yok canım. Ceren'in çekeceği filmin hikayesi. Mektup nereden çıktı?
Hiç.
Vallahi abi çok uğraştık ama.
Bu kadarını kurtarabildik abi.
Abi istiyorsan mektubu böyle verelim. Kalbimdeki ateş mektubu yaktı kül etti dersin.
Hatta ben külleri toplayayım, boş bir kavanoza koyayım. Verelim, sonsuza kadar saklar belki abi. He? He?
Çocuklar,
He?
üçe kadar sayacağım. Ne yapacağınızı biliyorsunuz değil mi?
Hı.
Bir, iki,
Abi kaç kaç.
Yürü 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 yürü.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.